Şimdi üniversitemizde yıllardan beri bir personel servisleri sağlıklı bir şekilde işliyordu. Yapılan toplu iş sözleşmeleri var, iş kanunları var bununla ilgili. Ee, çalışan personele ya yol ücreti ödeyeceksiniz ya personel servisi tahsis edeceksiniz deniliyor. Ee, kurumumuza işçi kesimi olan çalışan arkadaşlarımıza bir yol ücreti ödeniyor. Ancak bu bir otobüs bileti gidiş, bir otobüs bileti geliş. Çok makul, cüzi bir rakam. Ee, maalesef sabah e, şehrimiz büyüyor, genişliyor. Genişlediği gibi otobüs, e, toplu taşıma araçları yetersiz kalıyor. İnsanlar sabah işe gelirken otobüslere sığmıyorlar. İşte birçoğu aksaklık yaşıyor. Bu sebepten dolayı işine gecikenler, mesaisine geciken arkadaşlarımız oluyor. Özellikle bayan arkadaşlarımız e, şimdi buldukları bir çözüm var. Bu çözümde işte e, normal öğrenci servisleri gibi servisler tutmaya başladılar. E, bu da minimum iki bin beş yüz üç bin lira gibi bir rakama tekabül ediyor. İlçelerden gelen var, uzak yerlerden gelen var. Biz bunun tekrar e, tekrar değerlendirilip hükümetin e, almış olduğu bir kemer sıkma politikası oldu. Dedik ki e, personel servislerinin tüm kurumlarda e, minimal seviyeye düşürülüp hatta tamamen kaldırılması yönünde bazı açıklamalar oldu. E, Maliye Bakanlığı'nın, Çalışma Bakanlığı'nın, şey, hükümet kanalının diyelim. E, üniversitemiz bununla ilgili hemen bir karar aldı. Dedi ki personel servislerini kaldırıyoruz. İlk önce işçiler üzerinden kaldırdılar. Memurlar için de birkaç ay içerisinde personellerin ihaleleri, e, servislerin ihaleleri dolunca hepsini iptal edeceğiz denildi. Ancak hükümet kanalı e, yapılan araştırma ya da işte çalışan insanların tepkisinden sonra bu servis olayını daha esnettiler. Dediler ki yani personel e, servislerinde kemer sıkma politikasını uygulamayın. Normal esnetin, insanlar tekrar kullansın. Üniversitemiz maalesef bunu e, çözüm olarak yapmadılar. Henüz bekliyoruz. Kendileriyle e, görüşmelerimiz oldu, taleplerimiz oldu. Basın yayın organlarıyla kendilerine ulaştık. Sizlerin aracılığıyla bir kez daha ulaşalım. Şu an personellerimiz ciddi zorluk çekiyor. Ulaşımda ciddi bir problem yaşıyorlar. Zaten hayat şartları gitgide zorlaşıyor. Geçim sıkıntımız var. Bir de bunun üstüne servis yükü eklendi. İnsanlar iki bin beş yüz üç bin lira gibi aylık e, ulaşım için para harcıyorlar. Ve evlerine gelip gitmekte zorluk çekiyorlar. Hem zaman kaybı yaşıyorlar, ailelerine yeterli zaman ayıramıyorlar ve işine zamanında gelme problemi yaşıyorlar. Ee, buradan rektör hocamıza tekrar sesleniyoruz sizin aracılığınızla. Personel servislerini tekrar esnetsinler. Yol parası istemiyoruz. Personellerimiz servis istiyorlar. Ee, işçi memur ayrımı olmasın, iş barışı sağlansın. Tüm çalışan arkadaşlarımız üniversitemizin personel servislerini kullansın istiyoruz. Şimdi öncelikle e, her altı ayda bir e, biliyorsunuz işte enflasyon oranları açılıyor. İnsanlara bir zam veriliyor. Çalışan işte memur, işçi tüm kesimi. Ben bunu bir zam olarak algılamıyorum. Çünkü enflasyon bir zam değildir. İşçinin cebinden çıkan yaklaşık altı aylık bir süreç cebinden çıkan parayı altı ay sonra bize zam olarak uygulamaya çalışıyorlar. Bu bir zam değil. Zaten bu para insanların cebinden çıkmış. Ocak ayında başlıyorsun işte Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ayına geliyorsun. altıncı bir Temmuz'da altı aylık enflasyon zammı veriyorlar size. E bu zaten Ocak tarihi itibariyle bizim cebimizden çıkan bir para. Bu bir zam değil.
Toplu iş sözleşmeleri yapıyoruz. Ee, kısmet olursa e, bir Ocak itibariyle Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde yeni bir toplu iş sözleşmesi sürecine gireceğiz. Ee, burada arkadaşlarımızın taleplerini aldık, görüşlerini aldık. Ee, bir toplu iş sözleşmesi yapacağız. Ee, yaklaşık iki yıl önce iki bin yirmi üç yılında da bir toplu iş sözleşmesi yapmıştık. Orada güzel zam almıştık. İşte arkadaşlarımız mutlu olmuştu. Ee, yalnız bu zam oranı işte üç dört aylık kısa bir sürede enflasyondan dolayı, işte hayat pahalılığından, gelen zamlardan dolayı alınan zam hiç oldu. Ee, kısa süreli bir memnun, mutluluk yaşadık ama çok kısa sürdü. Bu da şu an e, gitgide ekonomi zorlaşıyor, hayat zorlaşıyor. E, enflasyon oranları gerçeği yansıtmıyor, marketi, reyonları hiçbir şey yansıtmıyor. Bizim burada yapacağımız yeni bir toplu iş sözleşmesi dönemine giriyoruz. E, hükümet kanalıyla işte bakanlıklar, işte Türk İş Genel Başkanımız Ergün Atalay, hepsi birlikte bir e, müzakere süreci yaşayacağız. Yaşanacak kamu çerçeve protokolü sürecini bittikten sonra üniversitemizden toplu iş sözleşmesini çıkarmış olacağız. Beklentilerimiz çok yüksek. E, zam oranları bugün işte enflasyon oranlarını görüyoruz. Hiçbiri marketi, sizler de işte markete giriyorsunuz. Hani buradan eminseniz ya açıklanan enflasyon oranları marketteki hayat pahalılığını karşılıyorsa biz de eyvallah diyelim. Ama bizim gördüğümüz hiçbiri birbirini karşılamıyor. Sürekli maaş düşüyor ama her şey gitgide pahalanıyor. Bunun önüne hükümetin geçmesi gerekiyor. Hayat pahalılığının, zamların e, daha kontrollü bir şekilde ve bunun karşılığını işçi çalışan işçi arkadaşlarımıza net bir şekilde, yani hani gelir gider düzeyini ölçüp ona göre bir zam oranı verilmesi gerekiyor. Bu da e, emin olun ki insanları mutlu edecektir. Yapacağımız toplu iş sözleşmesiyle de arkadaşlarımıza güzel kazanımlar sağlamak için bir mücadele içine giriyoruz bir Ocak tarihi itibariyle. Kısa sürede toplu iş sözleşmemizi yapacağız. E, adımlarımızı geçen döneme göre daha sağlam atacağız. E, yüzde olaraktan çok e, taban bizim için çok önemli. Çünkü e, kurumlar arasında toplu iş sözleşmesi tarih yürürlülük süreçleri var. İşte Ocak ayında olan var, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz böyle e, zam alan arkadaşlarımız var. Burada bir gelir gider adaletsizliği oluştu. Bu da açıklanan enflasyon oranlarından dolayı. Kimi Mart'ta alıyor, kimi Nisan'da alıyor, kimi Ocak'ta alıyor, kimi Temmuz'da alıyor. Farklı farklı aylarda aldığı için enflasyon oranları birbirini tutmadı. Burada bir makas aralığı açıldı. Çok büyük rakam değil ama bizi e, rahatsız eden bir durum. Öncelikle bir taban iyileştirilmesiyle tüm çalışan arkadaşlarımızın gelir düzeyini eşitleyeceğiz. Bunun üstüne de e, minimal seviyede tabii hayat şartlarını, gelir gider e, pusulasını hesaplayarak ona göre bir zam talebimiz olacak. Tabii bizim beklentimiz çok yüksek ama önce hükümet kanalının teklifini görmemiz gerekiyor. Biz de ona göre bir taslak hazırladık.